Evet, rakibimiz starta bastı. Bakalım nasıl bir kadro. İlk maçımız bölümdeki Taranto. Maignan, Kjaer, Tomori, Brozovic, Chiesa, Smolarek. İyi, iyi takım, iyi takım. Tertemiz, tertemiz oynadık. Oy, Mbappe. Güzel güzel. Mbappe gittin sanki. Gittin gittin. Gittin. Uf. Mbappe oynuyor bugün. Abi bilgisayarda öyle sorunlar oluyor ya. Bilgisayar çok sıkıntı. Yani bilgisayar olsa ben almam yani FIFA'yı. Yani FIFA için gider PlayStation 4 alırdım büyük ihtimal. Hüseyin abi hoş geldin. Venom. Kadrosu nasıl? Rüdiger, Van Dijk. Oo, Allah Allah. İtalya manyağı. Van Dijk'ı nasıl bağladın oğlum sen oraya? Hani senin oynadığın tarzı şimdi bilmediğim için eğer böyle çok rekabetçi oynuyorsan senlik bir kart değil. Ama böyle casual oynuyorsan, eğlencesine oynuyorsan yapılır kart. Oradayım sen. Ay. Kanka sen orada bizi yok ettin ama hala da yok etmeye devam ediyorsun. Allah. Aa, niye böyle oldu? Abi Mbappe'yi satarsak olmaz. Olmaz yani, vallahi olmaz. Ah, zorlayarak atıyoruz hadi. Dokunmadı ya. Dokundu da çok saçma dokundu. Haydi güzel pas. Mendy. Giriyoruz rakibin içine. Aynı taktik. Aynı taktik. Devam. Devam. Geçti, geçti, geçti. Bu sefer geçti. Allah aşkına güzel konu. Adam psikopat ya. Vallahi psikopat. Bak bu maçı yenersek birine abonelik hediye edeceğim bak. Söz. İşin içine sanırım böyle bir iddia koymak lazım.
Lan yeşildi, yeşildi. Yeşildi ya. Hadi Van Dijk oğlum bitirelim lan. Hadi. Haydi bitirelim. Hadi bak seni Hernandez falan tutamaz oğlum. Hernandez kim daha? Bunlar dünkü çocuklar ya. Gel. Gel. Vurdum. Çıkmıyor mu? Çıkmıyor. Hah çıktı tamam. Şimdi geldik sözümüzü tutmaya. Birazdan tamamlanacak diyor. Aha oldu. Abi çok havalıymış ya. <laughs> Harbi çok havalıymış. Neuer, Ferdinand, Goretzka Gold, Kante Gold. Tamam iyi kadro da bu garip bir takım lan. En sonunda da attı. Offside yok, yürü. Aç aç aç. Öbür tarafa aç sen. Aha. Ben artık kendime bir şey demiyorum vallahi. Ben çok büyük salağım ya. Ben vallahi büyük salağım yani. Hak ediyorum oğlum ben. Ben hak ediyorum yani. Beyler ne kadar aptallık varsa hepsini vallahi yapmayı başarıyorsunuz. Helal olsun ya. Vallahi bu maçı biz yenemeyeceğiz bence. Yapacak bir şey yok. Hadi. Bence de döner ya. Kaleci ayağına at şunu. Heh, güzel. Döndük. Ama defans dörtlüsüyle de baş başa bırakmamak gerekiyor ya. Allah Allah şu pasları çok iyi geçiyor adamın ya. Ya çok çok net geliyor adam. Ya anlamadım. General Low. Yani. Donnarumma, Van Dijk, Kimpembe mi? Oha. Oğlum nasıl kadro lan?
Çok şükür ya. Bir tanesi oldu. Hocam kırmızı bu arada o hareket yani. Harbi kırmızı o hareket ya. Ne yapıyorsun, çıkıyor musun? Kart vermedin mi? Heh, verdi, tamam. Donovan'ım şimdi sol köşeye zımbaladığı gibi bu da çıkar zaten. Aynen. FC Branch. Donnarumma. Oha. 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 Brolin sanırım forvet. Güzel takım. İnşallah kızdırmamışızdır ya. Şunları mesela atabiliyor olmaları lazım ya. Zor pas değil ya. Bomboş alan var orada. Ya o pasın geçmesi lazım. Rakibin üstüne doğru atmasa, daha açıktan atsa geçecek ama oyun böyle al yapmış oradaki animasyonları. Kankam dışarıya çevireceksin. Başka yapabileceğin bir şey yok orada. Ama yoruldum artık ya. Bu oyun beni her zaman her seferinde göt ediyor abi yani. Kusura bakmayın ama ben ne desem anında göt oluyorum bu oyunda. Tam da bir anda oynamaya başladı. Şey olarak sıfır da saçma sapan böyle şey yapıyor. Yedik. Bir kere yemeyeyim zaten. Bir kere yemeyeyim yani. Sen onları maç sonunda kopyala bir daha yaz, tamam mı? İyiymiş. İyiymiş yani. Evet işte onu diyorum ben de. Çok kötü oynayıp gol atıyor adam. Haydi haydi. Yeni başlıyoruz haydi. Tekrar. Sakın. Kanka sen bu kadar düz oynayarak nasıl bize 4 gol attın harbiden ya?
Ne oldu ya? Biri bir yerlere gitti. Geriye döneceğimi sandı birileri. Ya bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Biri orada geri döneceğimi düşündü. Ben
Le numéro 8, Et le numéro 17, Neymar.
adam önlem aldı.
À sa place, le numéro Vinicius Junior.
Dalmazlar. Hiçbiri
Le numéro 18, Sadio Mané.
Yoruldum sadece.
But pour Al Le numéro 23, Mohamed Salah.
Yani ne oynayacağımızı bilmiyorum. Bir şey oynuyoruz ama bu futbol değil abi. Bu futbol değil ya.
Kylian Mbappé.
Oyun bak şu anda bir şeyin, oyun yazdı bir şey. Oyun bir şey yazdı, biz onu oynuyoruz şu anda. Biz şu anda sadece kullanıcılarız yani oyundaki. Bu maçın ben de diyorum ya, skoru falan belli. Belli yani. Senaryo hazır, aynen öyle. Bunun skoru belli. Bakalım ne olacak sadece.
But pour Al
Sadece üzüldüğüm konu şu. Bu adamlara kaybediyoruz işte bak. Zor rakip gelmiyor, anladınız mı? Bu adamlara kaybediyoruz. Senaryo maçları, script maçlar, hep bunlar. Bunları kaybediyoruz. Hep böyle maçlar zor oluyor. Yani skill de değil, yapsın abi, skill de yapsın. O da önemli değil. Adam kötüydü, kötü ya. Kötüydü ya.
Lineup. Number 1, Gianluigi Donnarumma.
Geçti. Ya vallahi bu üçgenler çok kötü oğlum oyunda ya.
Pas verdim.
Goal for the visitors.
Pas verdim. Yok şut değil, pastı o. Dışarıya pas verdim. Dışarıya verdiğim halde algılamadı. Hadi onu geçtim de nasıl gol oldu? Güzel. Riskliydi. Attın. Hadi Donovan. Aferin lan, aferin. Düz Renato'yu satmıyorum ya. Satmayacağım. Güzel. Güzel, güzel, güzel.
As we welcome the two teams to the pitch.
Donnarumma, Van Dijk, Mascherano.
Number 1,
Vay arkadaş ya. Yok abi 14'e deneriz ya. Hani pas tamam, pas verse en sona kadar gitse out atsa bak onu da anlarım da adam pas verip PlayStation'ı kapattı ya.
hosts.
Ya da her neyse işte.
Number 1,
Bilgisayarımı kapattı, kasanın fişini mi çekti?
Jerry.
Bu zamana kadar iyi olduk da elimize ne geçti? Tombul taslak. Ona değil şeye. Oha, o nasıl bir kontrol oğlum ya? Ben taktik mi değiştirmedim? Abi bu Donovan çok farklı bir adam yalnız ha. Donovan iyi ya. Buna bir taktiğimizi yapalım. Yer belki. Bak 7. Temiz. Bunun bu arada şeyini YouTube'a atacağım. Yarın ya da ondan sonraki gün olur ya şeyde, kanalda. Aleykümselam Vefanor. Mbappe ne zaman gidiyor? Gitmiyor.
Both teams to the pitch.
Napoli. Oğlum bak Napoli'ye zaten düşmanız. Bütün oyuncularımızı aldı elimizden.
22,
Bu nasıl bir takım oğlum ya? Morient. Yani bir tek Alovayran iyi gibi.
Number 15, Ferland Mendy.
Garip bir takım. Çok sevmedim. Ay çok boş kaldı. Ya nasıl geçti ananı? Oğlum sen var ya sen. Çıkıyor mu? Ha, tamam çıkacak sandım. Bir an çıkacak sandım.
Virgil van Dijk. Substitution for the Visitors coming off the pitch, number 17, Joao Cancelo. Coming onto the pitch,
Tek başına, tek başına.
Theo.
Bir de bu adamı sattıracaklar bize ya. Oğlum bunlar benim çok... Abi çok çabuk kalecimle karşı, yani defansımla çok çabuk karşı karşıya kalıyorlar ya. Messi'nin driblingi. Messi var ya tek başına kopardı o kanadı, tek başına.
Goal!
Messi'nin driblingi hala oyundaki en nadir şeylerden biri ya. Kardeşim hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Biraz bir sakin olun ya. Hepimiz oynuyoruz şu oyunu. Hiçbirimiz böyle yamyamlıklar yapmıyoruz. Al. Messi kurtardı ama bu maçı. Ha, ikinci yarı alıyorsun. Tamam, 20k doğru. Messi kaç asist yaptı lan sol kanattan adam. Coştu ya. Bu adam böyle bir olayı mı var? Ben bunu FIFA 22'de Rafinha ile yapıyordum. Canales'le de yapıyordum şeyde. Burada 23'te. Tamam. Haydi bakalım. Jumbo Nadir paketi, Ultimate paketi yine ekledik. Toti paket biriktirmemize. Şu 5.83'ü açmayı düşünüyorum ama her seferinde çok geliyor. Bilmiyorum. Ama şu player pick'leri bir açalım. Bana adam bir ikon adı. Yok abi, evet. Kaç tane ikon yaptım ben. Saçma sapan ikonlar geliyor. Kim geldiğini bile hatırlamıyorum. Bak o derece kötü. Bir tane Klose kalmış aklımda. Diğeri kimdi gerçekten hatırlamıyorum. İngiltere'den kim gelmişti ya? Vallahi hatırlamıyorum onu. Sırayla gidelim abi.
Bir tane aman özel kart verme şey olur, bir yerimiz kalkar. Aynen aynen. Hiç öyle bir yani şey için o kadar oynadın bir özel kart falan aman aman diyeyim aman diyeyim aman diyeyim. Hiç verme öyle şeyler. 10 Ocak'ta oylama başlıyor. Bir hafta sonra max yani 2 hafta sonra olsa aynen yine oralarda falan gelir. 20'sinden sonra gelir işte ya. Açtım abi bunu ya. Of hadi. Yemin ediyorum suyu kafamdan aşağı dökeceğim şimdi ya. Vallahi bak kafamdan aşağı dökeceğim şu suyu. Bu ne oğlum ya? Bunu ya 11 yapsan iyi atardı. Bu nasıl bir mantık ya? Allah aşkına harbiden Team of the Week paketi gelsin. Bu ne be kardeşim ya? En azından 10K kasıyoruz ya. 83 artı 5 paketinden walkout alamadık ya. Bu paket tarihe geçmeli yani. Güzel, daha Jumbo Nadir ve şeylerimiz var. Bayağı bir birikiyor. Oğlum ya biz ne zaman bir şey açacağız ya? Buradan da son 27 keredir yan taraf kalkmıyor abi. Işık kalkmıyor. Kalkmıyor. Ölü balık gibi böyle kalkmıyor. 55K mı aldık, 50K mı aldık bilmiyorum. Onu buraya veriyoruz. İlk önce kış ısınma paketi. Biraz ısıt bizi hadi. Hadi. Isınmak istiyorum. Yak içimi yak hadi. Hadi. Senin an... İspanya verme. Verme. Laporte'una sokayım. Verme. Bari bir 85 falan olsun arkada ya. Vay anasını. Vay anasını. Neyse şuradan oyuncu alayım bari. Kış alımları paketi. Abi ben açacağım ve bakmayacağım, tamam mı? Bu sefer böyle bir totem yapacağım. Açacağım ve bakmayacağım. Tamam mı? Tot geldi. Burada garanti yok ama bak bunun bir dakika şeyi ne? 75 tane oğlum o zaten tamam. Ya burada şey yok. 82 artı gelecek kesin, tamam. Peki bakma Milinkovic Savic'e. Chat'e bak. Ama chat'e bakarsam görürüm yani. Şöyle kapatmam lazım gözümü. Açıyorum abi, bakmayacağım, tamam mı? Lütfen ya. Alıyorum. Hadi. Hadi. Oh, lütfen.
Abi bir şey altın olmasın ya. Vallahi billahi altın olmasın ya. Umarım hiç, hiç umudum yok biliyor musunuz? Vallahi bak. Bu zamana kadar olmadığı için şu anda da hiç umudum yok. Tahminde de bulunmam gerekirse gerçekten 86 Parejo falan olabilir ya. Hadi be abi. İtalyan ya. Ben dedim ama bak. Dedim. Paketin parası çıktı mı peki acaba ya? Çıktı mı? 10 ya vallahi çıktı lan. Hissettin değil mi? Açıyorum. Açmayayım ha. Açacağım Yusuf. Yok ben gözümü kararttım. Zor sesi buraya kadar. Hayır. Bu sefer değil. Bu sefer değil. Açacağım açacağım. Yok. Çok fena gaza geldim, açacağım. Tamam, fazla münakaşaya girmiyorum. Ben açtım abi. Bırak. Ya bana müdahale etmeyin ya. Hocam ya. Al girdi. Al. Al girdi. Hayır satılabilir değil. Girdi işte. Ya. Üzdü. Vallahi üzdü.